Sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya teşriflerinin 1500. yılını kutladığımız Mevlid Kandilimizi hakkımızda hayırlı, mübarek, bereketli ve birikimli eylesin.
Bulmasın sen. Habibi kibriyasın sen.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
18.000
Aleme server olan Muhammed, 33.000 ashaba rehber olan Muhammed.
Gel şefaat eyle kemter kuluna, adı güzel kendi güzel Muhammed, adı güzel kendi güzel Muhammed.
Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.